Günaydın arkadaşlar. <laughs> Aslında günaydın değil, tünaydın olması lazım değil mi? Öğlen oldu.
Evet.
Evet.
Saat 12.
Bugün denizlere gidiyoruz arkadaşlar. Öyle bir vlog çekelim dedik. Asena burada.
Ay saçlarıma bakın.
Çok güzel. Dora ne yapıyor ya?
Dora çıldırdı ya.
Kızım. Kızım ne oluyor? Dora. Dora. Ne oldu? Ne oldu babacığım?
Ayaklarını çeker misin kızımı?
Hop. Ayakkabılara bakın ya.
Oyuncak bebek. Kızım niye bağırıyorsun anne? Ne oldu? Buradayız.
Ben de hazırlanayım.
Tamam ben gözükmedi hazırlanmam. Gel bakalım. Oh iyi yaşa. Allah.
Günaydın diyorum. Çok yaşa babacığım.
<laughs> Günaydın.
Güzel yaşa. <laughs> Hapşırınca ne demeliyiz? Günaydın. <laughs> Unutkanmalı. Baba. <laughs> Efendim babacığım. Dora. Ne oldu babacığım ya? Şöyle yaparken ıslık öttürüyor var ya. Hadi babacığım bak Dora gel tost yapalım. Tost. Hadi tost yapalım. Dora. Aa. Tost. Tost yapamıyoruz. Normalde tost yapalım deyince böyle kafa kafaya veriyor. Ben buradan çıkacağım yine bağıracak. Şimdi hazırlanayım arkadaşlar ben de.
Aa sen giymişsin.
Ben hazırım. Çoraplarıma bak.
Ben de hazırım canım.
<laughs> Babası bebişi öpüyor, öpüyor yanaklarından. Değil mi? Çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Böyle mama sandalyesini de aldım. Dorişimiz. Biraz uykusu var gibi görünüyor.
Evet uykusu var.
Deniz'in evlatlığı Leo var. Leo'ya kemik ve bir böyle çekme ipli top aldım. Oynarlar diye. Bunu evde unuttuğum için eve dönüyorum.
Bundan almışlar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Geldik. Babacığım.
Anneciğim.
Leo gel. Leo.
Leo.
<laughs> Anneciğim.
Leo bak, gördün mü Dora'yı?
Baba.
Bak alıştı bile.
Evet. Asena teyzesi neler getirmiş. İnanmıyorum.
Ay.
Babacığım.
Ay.
Köpüş. Leo.
Çok heyecanlandım.
Leo.
Merhaba.
Merhabalar.
Ay dur netlemedi ha. Merhaba Deniz amca.
Merhaba.
Gördün mü bak o da senin gibi çok heyecanlı Dora.
Gel bana gel. Gel bana gel. Sen nesin sen nasılsın?
Leo da çok heyecanlı değil mi? Ne oldu, seni korkuttu mu biraz?
Kuşum. Heh. Gel bak bebişe bak, gel gel gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Aferin sana. Bak bak bak. Öpme. Heh, ellerini kokla. Heh. Geliyor, geliyor. Dora geliyor. Dora geliyor. Dora geliyor. Dora geliyor. <laughs> Yakala şunu. Artık yürü de şunu bir yakala ya. Yürüyeceğim. Ay gidiyor. Yakala şunu. Yakala şu bebeği. Tamam. Tamam. Gel. Evet, evet, evet. Artık sus ama ya. Abarttın sen be. Çek. Aferin.
Çek bakalım. Aferin sana.
Aferin ya. Aferin. Sevdin mi sen ya o amcayla teyzeyi?
Dora'nın haline bak.
Aha. Aha. Aha sev.
Ayağıyla seviyor. <laughs>
Leo gel. Bak kim var burada.
Gelmiyor.
Gelecek gelecek.
Gelir gelir.
Biraz daha tependen inmez.
Leo. Bak bak. <laughs>
Bununla Leo'ya her şeyi yaptırabilirsin. <laughs> Küçük küçük verebilirsin kankam.
Baba oturuşa bak.
Aferin. Leo önce bir pati ver, bir şeyler yap.
Ha, dur dur.
Gülüyor musun sen ya?
Leo gel.
Otur. Otur.
Pati ver. Oğlum.
Evet.
Ne yapayım bu tipi ben? Bu tipi ne yapayım ben?
Bir öpücük ver sen abla. Bir öpsün bir. Oh.
Rahatladım ya. Ah.
Oh. Tamam.
Anneciğim.
Hadi. Aha.
Dora.
Aha. Aha. Aha.
<laughs>
Dora da hemen hazır gitmeye.
Leo.
Sıra Ömer'de.
Hani?
Ömer amca.
Hani? Gel.
Aferin. Aferin. Nasıl şu an mutlu biliyor musun?
Aşkım. Anniş diyecektim Dora'ya anniş demekten. Aşkım.
Hadi.
Dora sev hadi annem bak senin için yanında duruyor.
Ha, ha. Hadi.
Ah.
Hadi. Allah.
Ah.
Oley.
Ya nereye gidiyorsun?
<laughs>
Yemeyeceğiz be.
Gel gel <laughs> ya.
Dur yatağımı getireyim onu. Aa. Kanka sıcaklık nasıl evde?
İyi, çok güzel kanka. Tam Doralık.
Çok teşekkür ederiz kemik için.
Anniş ay çok mutlu ya. Vurur Ömer.
Hiçbir şey olmaz. O hiçbir şey yapmaz.
Ay anneciğim.
Dora oyuncak görüyor şu an onu. Anne.
Ne oluyormuş ya?
Leo.
Anneciğim gelsin.
Koş.
Gelsin. O ağız ne peki?
Tamam,
Korkma tamam kork. Yo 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 yo.
Yok anneciğim.
Yo yo yo.
tamam, tamam, tamam.
Lan ne bağırıyorsun manyak?
Tamam baba.
Oy aşkım.
Evet, kahvaltı yaptık. Niye netlemiyor bu?
Hala yapıyorum.
Hala yapıyor. Evet. Deniz. Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Merhabalar.
Ben de demiştim merhaba,
Özge.
Merhaba.
sen de de.
Leo. Leo, Leo, Leo. İşte böyle. Şimdi birazcık sohbet edeceğiz. Oturup iş konuşacağız bu arada.
Evet, business.
Deniz Bey'in bu arada çay içeceğiz.
Çay içeceğiz.
Deniz Bey'in bu arada reklam şirketi var. Özge Hanım'la birlikte çalışıyorlar.
Bekleriz.
Bizim reklamlarımızı onlar yönetiyor.
Evet.
Evet, bu gerçek bu arada arkadaşlar.
Mutlu musun?
Evet, doğru söylüyoruz.
Evet, doğru.
Mutlu musun?
Ben mutluyum. Yani bir aydır çalışıyoruz.
Çok mutluyuz.
Bir ay oldu.
Ama 10 aydır gibi.
Aynen.
Evet ya, değil mi?
Yani biraz hızlı başladık. O güzel oldu.
Güzel oldu valla.
Helal olsun ya.
Hepimize.
Tamam kapatma, bilerek kapatmıyorum ben.
Yani Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
<laughs>
Ekranımı kapattım.
Ya niye kızıyorsun bana ya?
Ekranımı kapattın çünkü Leo'yu çekmeye çalışıyorum.
Sen bana şiddet uyguluyorsun. O yumruğunu bir at bana bakayım.
Şöyle yap şöyle.
İşte böyle. Böyle bana şiddet uyguluyor.
Yiyemez ya. <laughs> Artık sabırsızlandı.
Ay.
Bana peyniri ver.
Sinirlendi.
Leo gel bakayım canım buraya. Gel gel, mama vereceğim.
<laughs> Kandırıyor hayvanı. <laughs> Gel gel. Hayır tamam, hayır ama yani.
Ağzını bak bak bak. Tamam al.
Heyecanlandı.
Ver ver artık.
Ben Dora'ya bakayım, uyandı mı?
Artık ver.
Aa, Dora uyanmış ya. Havlamasına çok korkuyor Dora. Yani çok korkmuyor aslında. Korkuyor ya. Arabamızı şuraya park ettik. Diğer aşağıda duruyor. Biraz sohbete katılayım arkadaşlar ben. Görüşürüz.
Ay.
Dur ben şöyle kenara çık.
Leo gel. Leo.
Dora.
Leo.
Harika.
Bak bak bak.
Bak babacığım.
Çırpışma bir saniye. Ah bebek. Ha, ha. Oh. Oh. Çok tatlı. Hocam size. Acaba Leo'ya etli kemik mi versek? Etli kemik. Verelim mi Ömer etli kemik?
Etli kemik var mı? Etli kemik.
Nerede etli kemikler ya? Etli kemikler nerede? Nerede etli kemikler? Hadi nerede göster? Orada değil mi? Evet. Evet burada.
Dora versin etli kemiği.
Oraya getireceğim dur.
Aa. <laughs>
Tamam.
Leo.
Sen yerine geç, ben getiriyorum. Yerine geç. Yerine yerine. Yatağına geç yatağına.
Leo yatağına geç.
Hah, hah. Bak Ömer amca gösteriyor sana.
Leo yatağına geç.
Yerin nerede yerin?
Yerine geç.
Yerine. Yerine. Vermem. Ben inadım, sen de inatsın. Yerine geç. Geç yerine. Yerine. Yatağına. İyice iyice iyice. Yerine. Yok. İnat etme. Geç. Geç yatağına. Hah, tamam. Bekle şimdi orada. Gel. Yavaş dur. Oh. Oh. Ye oğlum. Ye. Bak. Ona bir şey olacak diye. Şey de yapamıyor. Sen yeme artık yavrum.
Sen yeme ya. Cici.
Gel tutalım burada ye. Heh.
Dora'nın dilini görseniz.
Babacığım. Aha. Leo. Ensesini tutmuş.
Evet.
Sıkı tut. Gitmesin hiçbir yere. Evet. Evet.
Tamam babacığım yavaş.
Ay babam. Aferin oğlum. <laughs> Güzel. Tut. Ha. Oh.
Ay.
Çok iyi güzel kuşum. Şu eti de sıyır oğlum. Şu eti. Ha evet. Çok mutluyuz.
Aa, o dil ne Dora?
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Big Mac Taco.
Wow.
Neydi? Bir tane adam vardı ya.
Yemekteyiz.
Ne?
Bir tane adam vardı ya, neydi ya? Her şeyi yapıyor Dora.
Butik Ali.
Butik Ali.
Butik Ali. <laughs>
80'ler.
80'ler Butik Ali. Karşınızda. İşte böyle. Evet, hazırız. Yemek için.
Ben Dora'nın yanına geçeyim.
Dora doyacak mı? Dora da acıkmıştır sanki.
Kesin acıkmıştır.
Şimdi bence yeter tamam.
Neyiniz olur efendim?
Estağfurullah.
Hadi tamam tamam tamam.
Sıkma sıkma.
Şimdi sen benim marullarımı temizle biraz.
Ne yapayım?
Gel sen beni çek kızımla.
Evet. Gel oğlum. Şunu al.
Bizim sevgi dolu anlarımız neden olmasın ki kızım? Değil mi anneciğim? Sen bana hiç bağırmıyorsun. Babaya neden bağırıyorsun mesela?
Sadece bunları lavaboya gitmemiz lazım.
Sıkıldığın için mi?
O yüzden böyle yapıyorum işte, ben seni yönlendireyim.
Dora, anneden sıkılmıyor musun?
Leo aferin sana oğlum. Aferin oğlum.
Tutabilir miyim ben?
Dora, ya saatini bırakmış. <laughs> Çocuğum bana bakmıyor bile ya. Dora.
Açık bırak.
Tamam.
Kedi gibi kapıyor.
Evet.
O bir de şöyle bir elinden bir eline alıyor ya, bir ona.
Değil mi?
Bir ona.
Ben bayılıyorum o hareketlerine. Saatim düştü.
Biraz kapatalım onu zaten. Dora çok izledi.
Kapatıyorum. <gasps> Wow.
Senden daha bir şey rica edebilir miyim?
Wow wow şimdi.
Kablom salonda. Benim telefonu şarja takar mısın? Kapının böyle olabilir. Bu da hazır.
Evet. Şefimiz tam usulünü anlatıyordu.
Evet, şimdi bunun arasına önce sosu koyuyoruz. Sonra marul, sonra domates koyuyoruz. Patates yanında tıkır tıkır sarıyoruz.
Yanına da patates yiyor.
Oho.
Böyle bir şey yok.
Harika.
Böyle bir şey yok.
Bayıldım.
Bu kadar kısaydı. <laughs>
Kolay.
Böyle.
Basic.
Şimdi hepsini yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Gelebilirsin sen de. Sonuncuyu attım, ben de geleceğim.
Tamam. Tamam.
Müsaadenizle biz yemeğe başlıyoruz arkadaşlar.
Benim şu yanık olandan bunu bana ver.
Yemekteyiz de gibi hissediyorum ben bunu.
Leo.
Evet, değil mi? <laughs>
Yemekteyiz programı dur netlemedi.
Bunu sen al canım Ömer'in yanına doğru.
Patatesleri, tabakları.
Aldık cebine.
Bye.
Heh, tamam. Koyup sarıp gömüyorsunuz. Peçete çıkarayım ben şimdi.
Evet.
Aynı lahmacun.
Mamamızı da içtik.
Tamam Dora.
Artık istemiyoruz geri kalanını.
Bak bak nasıl itiyor bak.
<laughs>
Bak bak Ömer bak şimdi.
Bak.
Oh. Yeter anne diyor ya. Sinek ısırmış kızımın yanağını ya.
Evet ya aşkım benim. Hoş gidiyorduk beraber.
Uş.
Bak bir de istiyor ha.
Birazdan eve gideceğiz. Değil mi babacığım? Dora? Dora. Eve gideceğiz değil mi birazdan?
Oh mis gibi kokuyorsun.
Mis kokulu tabii ki mis kokacak.
Bay bay.
Bay bay Leo, bay bay.
Yine bekliyoruz efendim.
Geleceğiz.
Doyamadık.
Biz de.
Çok güzeldi. Bir daha gel.
Vallahi. <laughs> Al anne evin anahtarını vereyim.
Ver babiş evin anahtarı.
Sağ ol. Hemen buradan da çantaları alacağım. Heh.
Evimize geldik anneciğim.
Geldik ya.
Geldik bir tanem annem.
Bugün Asena yediklerimizden dolayı çok üzüldü. Yani diyeti bozduk diyebilirim. Çok güzeldi ama yapacak bir şey yok. Şimdi Asena'nın keyfini yerine getirmek için ne yapıyorum?
Ne? Ne ya?
Koşu bandını kuruyorum. Oley. Hadi tut bakalım. Kapat.
Beni mutlu etmeyi biliyor. Böyle şeyleri seviyorum. Yeni aldığımız şeyleri açmayı, kurmayı, yeni aktivitelere başlamaya bayılıyorum. Sesli de konuşamıyorum Dora uyuduğu için çok mutlu oldum şu an. Gözlerimin altı. Ay Dora var ya beni yoluyor uyurken.
Nereye koyayım?
Buraya kur tabii ki de. İstediğin her yere kurabilirsin canım.
Asena UFC'ye hazırlanıyor.
Bakın. Kilolar verilsin. Benim kollarım çok ağrıyor.
Şampiyonların tercihi. Lanet olsun dostum.
Çiçeklere bayılıyorum. Ay Dora bu aralar ay sadece kucakta uyuyor. Böyle alıyorum. Maşallah 9 kilo olmuştur şu an, 8,5'ta en son.
Şampiyonların tercihi.
Böyle böyle şöyle bir dakika görünmüyor galiba. Böyle böyle 10-15 dakika bazen yarım saate yakın sallıyorum. O yüzden bu kollarım hissedilmez derecede.
Hayatı tesbih yapmışım sallıyormuş.
Çok yorgunum ya. Annelik zor. Babalık da zor Ömer gibiler için.
Ama çok güzel değil mi kocacığım?
Çok güzel. Dünyanın en güzel şeyi.
Ses çıkarmayacaksın değil mi aşkım?
Bilmiyorum.
Kapıyı kapatayım mı? İki tane heyecanlı tip bir araya gelince evde Dora'yı uyandıracak çok ses çıkarıyoruz.
İki gün yapar ya gelmemeliydik.
Kapat tam aşkım. Böyle şey kapat.
Oraya diyorum.
Hayır uyanmaz şu an. Uyanır asıl. Neyse birazcık sohbet edelim Ömer açarken. Saçlarım çok dökülüyor bu aralar. Şu an saçımdan dökülenler az önce. İyi ki kapatmışım kapıyı.
Evet. Ellerine sağlık. Sen öngörü.
Bugün çok güzel bir gündü. Ömer'le güzel bir gün geçirdik arkadaşlarımızla, Deniz'le ve Özge'yle.
Aa, Dora alıyor.
Kızım da çok...
Ay arkadaşlar ya. Evet. Açtım. <laughs> Şimdi bunu yerinden çıkarmak var.
Öyle işte. Ne anlatıyordum en son? Güzel bir gündü. Ben çıkarayım ya. Öyle yapma.
Niye kızıyorsun bana canım?
Ama patır kütürsün canım, çocuğumuz uyuyor.
Bana bir haksın.
Kızmadım, uyardım sadece.
Senin için bir şeyler yapıyorum burada canım.
Benim için vay.
Evet, sen bugün
Kilo vermem için.
sen istiyorsun, bana göre boş.
Benim elim ayağım tutmuyor açlıktan. <laughs>
Vallahi. Allah Allah.
Böyle bir garibim ya da kollarım uyuşuk diye böyle geliyor bilmiyorum. Öyle işte. Bakalım şu an bilmiyorum.
Sen o zaman ne yiyelim?
Şu an 53 kiloyum. 2 hafta önce Ömer'le başlamadan önce 54 kiloydum. 1 kilo vermişim 10 günde. 10 gün 2 hafta olmadı. 10 gün önce 54'tüm. Şimdi 53'üm, bakalım 53 ile başladığım yola kaç kiloyla devam edip kaç kiloyla bitireceğim. 4 haftada göbeksiz dedik. Ömer dedi daha doğrusu ama ben de katıldım Ömer'e. <laughs> Değil mi Ömer?
Evet. Sana katılıyorum.
Biz anne baba olunca birazcık kilo aldık fazla. Hep ben zaten hamilelikten sonra hamilelikte aldım, sonrasında veremedim ama vereceğim. Nasıl gidiyor canım?
Yağlama tekniğini kullanıyorum. Şu anda
Ay ben çok acıktım ya diyetten bahsederken.
kulaklık orta kısmını.
Niye böyle acıktım? Bugün de çok fazla yedim aslında. Normalde tatlı yemiyordum. Sonracığıma böyle hamur işi falan yemiyordum. Ama bugün yedim biraz, arkadaşlar yapmış. Çok da güzeldi. O yüzden yedim.
Ananı. Duvara çarptı.
Aşkım biraz dikkatli yapsana ya.
Aşkım. Vallahi unutmuşum, o dik duruyor sanıyordum onu.
Hala yanlış iş yapıyorsun mesela.
Bak. Durdurdum.
O düşecek oradan şimdi yere.
Yok canım.
Keşke Dora uyurken başlamasaydık bu işe.
Evet ya. Çok stres oldum şu an.
Kitap okuyor.
Eskiyi.
Ben bir dolma yerim herhalde.
Ha, biraz kullandıktan sonra diyor. Tamam, şuralara iki tane şey ekleyelim. Duvarın anasını ağlattım yalnız.
Evet, çok üzüldüm, çaktırmıyorum. Bir de biraz sakin yapsa işleri mükemmel işler çıkarıyor Ömer. Ben çok acıktım ya.
Ne istiyorsun? Kumpir yiyelim mi?
Hayır.
Ne yiyelim?
Kumpir gibi oldum bugün zaten. Doktor babaanneme patates gibi olmuşsun diyor. <laughs> Yani aklıma geliyor ya. Of, dolma yerim ben, yeter bana. Zeytinyağlı.
Daha kötü değil mi?
Konuşayım dedim, sohbet edeyim dedim ama hiç halim kalmamış resmen. Kollarım çok uyuşmuş. Benim kucakta sallamamam lazım. Terlikle çıkabiliyor muyum?
Çık.
Oo, düşerim ben şimdi ha. Başlasana.
Ver ben çalıştırayım bakalım. Şey mi acaba? Pili mi yok?
Olabilir.
Ha. Şunu çekeceğiz.
Vay. Ver bakayım canım.
Canım. <laughs> Bir şeyin var mı canım? <laughs>
Çekmeye hiç halim kalmadı zaten, halim yok.
Dur canım.
Oo. Şöyle estetik bir şekilde. Çok yavaş ama.
Hızlandır.
Bunda ne var? O ne?
Bağlantı yeri onun. Bakayım.
Bak.
Aynen, bağlantı yeri önemli değil.
Ömer o anı çekti mi benim için?
Çektim. Vallahi. Yani
Biz kızımı alırım böyle Ömer çok ağırlıkla. Sen niye bu kadar terledin ya? Ben seni çekeyim.
ben terledim. Çünkü terledim. Hızlı kurdum. Asena'nın üstündeki bana küçük.
Evet, bu benim kıyafetim.
Ayaklarıma bak. Ben yürüyeyim ya biraz daha.
Gel.
Aa, ben basınca duruyor bu.
Ağırsın canım.
Baksana.
Sen de bir düşsen de gülsek biz de.
Can çekişiyor oğlum, makine yürüyemiyor ki.
Nasıl yani? Arttırınca?
Arttı işte.
Arttı da. Ha, yağını sürmem lazım bunu. Tamam. Dur kardeşim seni bir yağlayayım ben. Bu iş böyle olmayacak.
Benim başlamaya bak, seninkine bak az önceki farkı.
İyi iyi. Ben alışkınım. Ben bununla geri geri bile oynarım.
Bak şov yapacak illa.
Ama beni atar tabii aşağı.
Hadi gel bay bay diyelim mutfakta artık. Güzel bir bitiş.
Evet. Çok güzel bir gün geçirdik arkadaşlar.
Ben düştüm az önce ama olsun.
Düşme canım, sen niye düşmedin ki?
Düşmek üzereydim.
Evet. Ama düşmedin.
Hı.
Düşsen de kalkmasını bilirsin. Değil mi canım?
Her zamanki gibi.
Aynen öyle. Helal olsun sana.
Çünkü ben anneyim.
Evet. <laughs>
O zaman
Arkadaşlar öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Bye.